Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir parkur videosunda daha beraberiz. Böyle bir parkur bulduk arkadaşlar. Biz de ilk defa giriyoruz. Lobisi güzel. Buradan bir portala gidiyoruz galiba.
Çünkü çok zordu. Bu genel bir orta seviyedir diye ümit ediyorum.
Hani inşallah <laughs> çok da zor değildir.
Orta seviyeyi de indirdik ama.
Umarım öyledir. Biz, biz noob olduğumuz için. Neyse hadi hemen başlayalım.
Ha, hadi portala atla.
Hadi başlayalım.
Oy, oh, bir lan
Oo, yukarıdan düşüyordu lan.
Oğlum ölmeyiz değil mi lan?
oy.
Buradan düşüyoruz ama.
Çok iyi bu arada.
Lan canımız gitmedi. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Neyse evet hadi başlayalım.
Speedrun. Yine abiniz olarak abiniz olarak önden gidiyorum.
Evet daha başta düştük. Arkadaşlar bir dakika lütfen.
Lan.
Abi ben daha buraya geçemiyorum.
<laughs> Noob Enes.
<laughs> Arkadaşlar beni lütfen dışlamayın.
<laughs> Yine bu kadar çöp olma ya.
Geldim lan.
Of erkek.
Come back.
Lan ben ne ara direkt beşe geldim.
Aa Eren, Eren abi lütfen yavaş. Abi çok çok zormuş bu harita. Bunu indirmeyin lütfen böyle zor şeyler.
Lan kolay kolay. Hadi bekliyorum sizi. Bak şu an altıyım, şu an beş. Şu an altıyım, şu an beş.
Aa lan bura nere?
O orası.
Oğlum ben yapamıyorum oğlum ya.
Ha.
Oğlum.
Siz geçiyorsunuz burada ha.
Ya ben çöp müsün? Ben bile senden geçtim.
Mert, Enes bile senden iyi, utan ya.
Ulan kam An
<laughs>
ben abi ben troll ya.
Hocam ya ağlayacağım ya bak.
<laughs>
Ah, şaka falan mı bu?
Şaka mı abi?
Arkadaşlar şu kadarcık kolay parkuru da mı yapamıyorsunuz?
Let's go.
Hocam ya.
Ha Mert sen oynama ya, kapat oyunu.
Of Enes abim geçiyor ya.
Arkadaşlar ilerleyin, ben
Mert,
Kardeşim.
geriden gelirim.
Mert Enes geçiyor seni, ne düşünüyorsun?
Ya kolay ya bunlar. Bunlar basit işler biliyor musun?
Ben diğer videoda görüşürüz Enes.
Oy.
Oo, bana meydan okuyorsun ha.
Geç geç.
Bana meydan okumaya çalışan. Hadi Mert bekliyor. Ya vurma işte.
Pardon abi, yanlışlıkla.
Bak bu, bunu banlayacağım ya.
Aa, ya geri önceki bölüme düştüm.
Aa.
Abi geri tekrardan eski bölüme düştüm ya, şaka gibi.
Mert bu çok kolay lan, yaparsın.
Tamam. Bu arada videolar bundan sonra çok da uzun, en azından parkur videoları çok da uzun tutmaya çalış, tutmamaya çalışacağız arkadaşlar.
Kolay da buradan atlayamıyorum.
İyi iyi.
Ha ben geçtim hadi çok kolay.
Ben Mert'i bekliyorum, yoksa geçerim.
Ya cidden buraya atlayamadım ya.
Hocam ya.
<laughs> Aa ben de düştüm.
<laughs> Oğlum şaka gibi.
Gülme komşuna gelir başına.
Aa ben yaptım kolay. Aa.
Abi Enes harika bir şey ya.
Ya bir tabii kardeşim.
Enes the best player. Buraya atlamayacaksın, şuraya atlayacaksın.
Ya ben ağlarım burada.
Ne?
Bir daha parkur videosu çekmiyoruz ya, bu ne?
<laughs>
Videonun başında.
Uy canım buraya atladım.
Tabii.
Ben neyim?
Videoyu kapat Enes. <laughs>
<laughs> Kapatıyorum. Aa.
Arkadaşlar onuncu bölümden bir de yetmişinci bölüme atlamışız. Ne oldu bilmiyoruz.
Videoyu birazcık parkur yapmak arkadaşlar. Eğer buna çıksana eğer misin?
Ah, e buna nereye gitti? Atlanmıyor oraya ya.
Ben yapamıyorum.
Atlanıyor bu arada.
Ha atlanıyormuş, tamam.
Atlanmasa niye koysunlar? Enes abim geçiyor lan bizi. Mert laf ettik, ezilmeyelim şimdi şu Enes'e.
Yani siz kimsiniz oğlum ya?
Bak buraya atlayacağım.
Yapma ya. Ya çekil kardeş.
Aa! Ya abi duvara sürtündüm.
Eşek ya. Abi ben
Mert çok geride kaldı bir tık.
ben sizden daha iyiyim. Ben, ben hadi bekliyorum, çok kolaysın arkadaşlar. <laughs> Aha, biz on bir metre dokuzda ya.
Bunlar benden daha az.
Gel vururum ki.
Enes ben istesem geçerim seni ha. Lan bu fırın yanıyor, bir şey mi var lan?
Bak bakayım.
Boş. E nasıl yanıyor o zaman o fırın?
Canı istemiş yapmış haritayı. Ya sus hele ya. Sana ne?
Buradan nasıl geçeceğim lan?
Ya bu Mert de eşek ya.
Yapraklı yerden.
Yapraklı yerden em, atlanıyor. En geriden atlayacaksın oraya.
Aa. Lan böyle atlamıyor mu kardeşim?
Abi.
Aa. En bir bloklamaz mısın?
Mert yanımıza çekelim. Aa, ya Enes beni önceki bölüme attın.
<laughs> Oğlum sen oradan nasıl arkaya gidebiliyorsun?
Geldim ben. İki bölümde geldim bayağı.
Ne bileyim. Ben önceki...
Ben burada buraya zıplamayacağım. Ben Sayımın üstüne gelince zıplıyorum. Zıplamam mı gerek?
Bak buradan buraya atlayacaksın. Sonra buradan atlayıp buradan buraya sekeceksin.
Bu Sayımın üstüne atlayınca zıplamamam mı lazım?
Space'e basmaman gerek. Zıplamıyorsun o zaman.
Yo, basmadım nasıl zıplamıyorum?
Hayır oğlum, Space'e basmayacaksın.
Dur bakayım. Ha, aynı oğlum.
Ben bu parkur videosundan sonra Minecraft'ı bırakıyorum.
Tam ortasına bak. Bak bak.
Bozuk bu oyun.
Space'e basmayacaksın.
Ben de şuraya atlayabilir miyim? Ben de buraya atlarım oğlum, ne gerek var oraya?
Oraya nasıl atladın lan? Hile.
Adam professionals.
Ben Enes
Ha.
videodan sonra bir şey videosu çekeriz değil mi? Diğer videomuzda Survivor.
Sonra abi
Aynen.
Hadi.
Bu ara birazcık boşladık Survivor'ı.
bayağı harbi ya. Büyü basacağız.
Ama çekeceğiz yani.
Aynen. Bayağı bir elmas kastık. Ee, balık farm falan yaptık.
Bayağı değil de biraz daha elmas kasmamız gerek. Az elmasımız var.
Aynen yine kasarız biz.
Biz video dışı kasarız.
Bir de ben, ben...
Eğer sorun olmazsa.
Aa!
Abi ağlayacağım. Ben on birdeyim.
Aa, lan lava düşsek de bir şey olmuyor.
Ya sakin ol, tam en iyi sensin ya. Abi şu slime bloklarını yapamıyorum ben ya.
Abi
Abi slime bloğu en kolay.
parkur yetenekler. Abi ben başka bölümlere düşüyorum yanlışlıkla.
<laughs> Mert dokuzda on olmuş helal kanks.
Mert on birdeydi, ona düştü. Yok on birde dokuza düştü Mert.
<laughs> Aa yaptım.
Arkadaşlar kolaysınız bir tık.
Abi yok. Kalbime inecek şimdi.
<laughs> Ölüm sebebi Minecraft'ta parkur geçemedi.
<laughs>
Aa tamam. E bu ne böyle?
Arkadaşlar sadece isimlerinizi görebiliyorum. Sizi de görsem keşke.
E, yanmıyor bu da. Evet kiraz. Bence biz bir şey falan yaptık.
Direncimiz var çünkü.
Yok.
Hayır oğlum, oyun direnç veriyor ölmeyelim diye.
Aa bak buraya su koymuş ya.
Ben daha fazla dayanamayacağım. Bu ne ya?
<laughs>
Ya Mert devam et.
Hadi Mert, hadi baba yapabilirsin.
Abi bunun arasında ne biçim bu bölüm?
Abi beş yüz elli milyon like gelirse abi bilgisayarı kırıyorum.
Oy.
Abi ben artık tepe atacağım.
Peki.
Yapamasam tamam yaptım evet.
Gece üçte Minecraft oynadım. Bak evime Herobrine geldi.
Oy bu ne lan? Parkur. Ama neyse çok zekiyim ve direkt buldum parkur.
Yok abi bozuk ya. Bir dakika.
Hala görmüyorum ama olsun. Abi bu nasıl bir yer ya? Pencereden falan geliyor diyeceğim, bir şey göremiyorum cidden. Şuraya mı atlayacağım?
Hala mı göremiyorum?
Benim parkurum da açık. Hala göremiyorum.
Nasıl göremiyorum abiciğim?
Ben buna geçiyorum aga, bana kreatif versene.
Oğlum creative işte oyun ge creative'a geçmene izin vermiyor.
Tamam hadi.
Geri Game Mode bire alıyor.
Aa terbiyesize bak.
Ben geçmeye çalıştım da abi sinir krizi geçireceğim yoksa.
<laughs> Mehmet hala on ikiden.
<laughs>
Lan bu da boşluk.
Oğlum oyun Game Mode geçmeye izin vermiyor.
Lan. Aa buraya tekrar geri geçtim. Bu ne oğlum? Lan tuzak.
Abi bu da parkur olarak ben de son videomda olsun, ben dayanamam daha fazla.
Yok lan tuzak değilmiş. <laughs>
Abi yine en iyi benim.
Aga bence Eren'i, Mert gel sen de Eren'in yanına gidelim ya. Ben Eren'e tepe atıyorum. Mert'i de çek.
Bekle şu bölümü geçeyim.
Arkadaşlar vallahi geçemiyorum bak.
Al beni al.
<laughs> Al beni abi.
<laughs> Bekle şu... Tamam.
Arkadaşlar biz yaptık bayağı parkur, ondan sonra kayda bakayım dedim, kayıt durmuş. Ta bayağı bir eski şeyde. Biz biraz yaptık ama
Enes'in elinin ayarını var ya. Abi o kadar oynadık hiç beni kaydetmemişsin ya.
yapacak bir şey yok.
Bir dahaki videoda telaffuzunu çıkartalım.
on dakika falan oldu video. Aynen bir dahaki videoda biraz daha uzun yaparız belki videoyu. Bu parkur da güzel, eğlenceli. Bazı yerler zor, bazı yerler kolay.
E, bunlar hep ağladı.
Eren abi pro parkurcu olduğu için. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Bundan sonra herhalde sonra falan çekeriz. Bu parkur videosunu da beğenirseniz ikinci bölümünü çekeriz. Zaten çok çok da kalmadı, bitişine yakınız.
Baya yakınız. Yarısını bitemedik daha.
Yani elli, elli yüz falan işte. Tamam gelin arkadaşlar bitirelim videoyu. Neyse bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar.
Ya.
Video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.